Sol kanada ceza sahasına girmek üzereler. Fake attı Bilal Aziz'e. Hakem penaltıyı verdi Balıkesir'e. Sol köşeden tutacak. Bofin ayaklarıyla çıkarttı. Bofin ayaklarıyla çıkarttı. Kalenin ortasına vurmuştu Bofin ayaklarıyla. Taça çeldi. Kornere bile değil. BALIKESİRSPOR 1-0 önde, kafayla attılar. Forma numarası 9. Balıkesirsporlu zenci bir oyuncu. Siyahi. Maalesef gol yedik. Ön direğe orta, Balıkesir defansı karşıladı. Bilal Aziz aldı topu. Bilal Aziz pasını verdi Erkan. Erkan arka direğe orta. Bruno Mezenga! Bruno Mezenga rövaşatayla attı. Skor 1-1. 1 dakika 57. Rövaşata görmeniz lazım. Bruno Mezenga rövaşatayla attı. ESKİŞEHİRSPOR 1-1 yaptı. Bruno Mezenga haftanın golünü attı. Enes Can Akgün. Enes. Enes. Enes hala pozisyona devam ediyor. Kamil Ahmet olması lazım. Arka direğe orta. Gol! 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 Yine Bruno Mezenga. Yine Bruno Mezenga. Yine Bruno Mezenga. Kamil Ahmet'in ortasında arka direkte topu alana gönderdi. ESKİŞEHİRSPOR 64. dakikada 2-1 öne geçti. Golün ismi Bruno Mezenga. Müthiş bir çalım Ofeyu'dan. Ofeyudu, Ofeyudu, penaltı, penaltı, penaltı. Ofeyudu aldı penaltıyı. Ofeyudu çalımı yaptı. Çelmeyi yedi, kendini bıraktı yere ya da düştü. ESKİŞEHİRSPOR penaltıyı kazandı Ofeyudu'yla. Penaltıyı Ofeyudu kullanıyor. Gördüğüm kadarıyla filelerden tam seçemiyorum ama Ofeyudu. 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 Kaleci. Kaleci son saniyede topu kornere çeldi.